Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün ayva tatlısı yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Dört tane ayva var. Yıkadım. Ben önce soyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Soyup hazırlayacağım şimdi hepsini. Ayvamı hepsi böyle soydum. Önce kabukları tencereme dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayvada hiç çekirdek yoktu. Tek bir taneden üç dört tane vardı. Bilmiyorum niye çekirdek yoktu içinde. Ayvamı dizeceğim böyle. Ben ayva beş tane almıştım. Tatlı için sağ olsun. <laughs> Oğlum dün bir tane yemişti. Afiyet olsun. Çekirdek yoktu içinde. iki üç tane nar çiçeği atacağım içine. Renk versin. Yeterlidir. İkişer kaşık böyle şeker ekleyelim. Şekerim yeterlidir.
Su ekleyeceğim. dört bardak su ekledim. Yarım bardak daha ekleyeyim. dört buçuk bardak su ekledim. Şimdi tüpe pişmeye bırakıyorum. Orta kısık ateşte. Tatlımız da yarım saattir böyle kaynıyor. Rengi de çok güzel oldu. Daha kaynaması gerekiyor. Tatlımız da çok güzel oldu. Şerbeti de böyle, kıvamı da çok güzel. Böyle yeterlidir. Ben şimdi soğumaya bırakıyorum. Tatlımız da hazır. Çok güzel olmuş. Fındık ekledim. Kızım fındık istemedi. İki tane sade bıraktım. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.